Herkese merhabalar. Biliyorsunuz bu sevimli kediciklerin 4 patisinde 10 marifet var. Her taşın altından çıkabiliyorlar, her mesleğe bir pati atıyorlar. <laughs> Meraklı oldukları için hiçbir şeyden kusur kalmıyorlar. Ben de biraz gözlemledim. Kediler sadece mama karşılığı hangi işleri yapıyorlar? Hadi hep beraber seyredelim.
Geçen gün markette kedi mamalarının olduğu reyonda bir baktım, aa, ödül şekerleri yerlere saçılmış ve bir haydut paketlerden birini açmış yiyor. Bu arada market bir AVM'nin içinde, bayağı da diplerde. Hı dedim, bu planlı bir çalışma. Sonra bizimkisini yakalanmış olarak gördüm. Hı dedim, tamam. Haydut yakalandı. Meğer işin aslı neymiş? Bizim bu dört patili tüylü afacan reyon düzenlenmesinden sorumluymuş. Reyonda mallar doğru düzenlenmeyince onları yere atıp bir de kalite kontrol yapıyormuş. Şu anda görüyorsunuz şefi onu ödüllendiriyor. <laughs> Başarısını pati sallayarak taçlandırıyor. Buradaki kediciğin işi daha da zor. Koska helva olmuş. Bir kedi için oldukça zor bir görev.
Sosyal medyada devamlı görüyoruz. Kediler piyano çalıyor, müzik dinliyor filan. Yani müzikle araları gayet iyi. Kulakları bizden daha iyi duyuyor zaten. Peki bu şef yardımcısı kediye ne diyeceksiniz? <laughs> Cemal Reşit Rey konser salonundaki kedicik.
Alerjik kimse var mı? Neyse. Evet, ne yapacağız şimdi? Çalacağız herhalde. Böyle çalacağız herhalde.
Tahmin edeceğiniz üzere bu minikler moda sektöründen de sorumlu. Bazen vitrin düzenlemesini onlar yapıyor, bazense müşteri hizmetleri yapıp mağazaya girenleri sıcak bir şekilde yine onlar karşılıyor. Tabii ki kediler güzellik sektörüne sadece moda alanında yardımcı olmuyorlar. Kozmetik de onlardan sorumlu. Burada gördüğünüz tekir hem muhasebenin hem de resepsiyonun ağır yükü altında eziliyor. Her gün gelen telefonlara cevap ver, rakamlar tutuyor mu kontrol et, açık var mı eksik var mı, karlılık ne durumda? Haklısın Tekir'cim. Haklısın Tekir'cim, biraz molaya ihtiyacın var.
Buradaki minnoş da depo sorumlusu. Bakalım eksik var mı? Her şey yer yerinde mi? Ürün kalitesi doğru mu? Siz olmasaydınız biz ne yapardık? Ama tabii ki sadece bununla da yetinmiyorlar. Bize güzellik konusunda danışmanlık veriyor bu kediler. Bu sezonun trend renkleri, hangi rimel kirpikleri daha uzun gösteriyor, hangi far sizin saç renginize daha çok uyar. Bu minnoştan daha iyi kim bilir dersiniz? Tabii ki kimse. Hadi bize yardımcı ol biraz. Bu senenin trend renkleri ne? Tüylerde beyaz, arada tekir. Tamamdır. Not aldık. Teknik konularda karşımıza kim çıkıyor? Tabii ki kediler. Burada gördüğünüz minnoş önce lastikteki sorunu tespit ediyor. Daha sonra da çözüm için gereken konuya patisini atıyor. İyi ki siz varsınız minnoşlar. Yoksa biz arabalarımızı kime emanet ederdik? Yollardaki güvenliğimizi kim sağlardı? Yollardaki güvenlik demişken toplu taşımada yine kedilerin sorumluluğunda. Burada gördüğünüz bu sarman vapur iskelesinde bilet kontrol yapıyor. Biletsiz geçişe asla müsamaha göstermiyor. Herkes hadi bakalım, pamuk eller ceplere, biletler alınacak. Sadece vapur değil, metrodaki bu yolcu sorumlusu kedi de gelen geçeni kontrol ediyor. Güvenlik tamamen onun sorumluluğunda, hatta yeni terfi etti, güvenlik şefi oldu. Altındaki ekiple size hemen tanıştıracağım. Ekibine o kadar çok güveniyor ki ben burada biraz kestireyim, onlar nasıl olsa işlerini iyi yapıyor diyor. Evet, burada gördüğünüz birinci yardımcı. Ayakkabılardan sorumlu, temiz ayakkabıyla metroya girilmesi onun kontrolünde. Bir sonraki ekip elemanımız tamamen merdivenlerin sorumluluğunda. Biliyorsunuz bu elektrikli merdivenler bazen sorun yaratabiliyor ama bu kedicik sayesinde güvendeyiz. Buysa gizli görevde. Ne yaptığı ile ilgili en ufak fikrim yok ama kesinlikle faydalı bir şey yapıyor, eminim. Ve en önemli görev metrobüsteki yaşlılar için yer tutma. Metrobüse binip ayakta kalan yaşlılar için bu minnoşumuz yer tutuyor. Evet, sağlık sektörü dedik mi yine kediler, yine kediler. Eczacı kedimiz gün boyu eczanede canını dişine takıp çalışıyor. Reçeteleri patisiyle onaylıyor. Ondan sonra da hepimize doğru ilaçları o teslim ediyor. Bravo sana minnoş. Bu korona günlerinde senin desteğinle ayaktayız, senin desteğinle sağlıklıyız. Bankacılık sektörde tabii ki yine kedilerin kontrolünde. Kedileri bu sektörde en çok güvenlik alanında görüyoruz. Çünkü keskin bakışları, keskin burunları, sağlam kulaklarıyla her yerdeler, her köşedeler, kontrolü hiçbir şekilde bırakmıyorlar. Onlar sayesinde bankalarımız güvende. Hatta kimi kedicikler çok çalışıyor, gündüzleri banka güvenliği yaparken geceleri de mağaza güvenliğinde çalışıyor. Bu gördüğünüz Köfte isimli kedicik gündüz bankacı, gecede mağazacı.
Sadece köfte değil, başka kediler de yine mağazaların güvenliğinden sorumlu. Buradaki AVM'nin sorumluluğu da bu kedi ve köpeğin omuzları altında. Görüyorsunuz, bütün gece gözler açık, kontrol, kontrol, kontrol. Peki kontrol dedik, eğlence hiç mi yok? Tabii ki var. Bizim kafe kedilerimiz de tabii ki her zaman yanımızda. Bir köşede lafları çaktırmadan dinleyip bütün dedikodulara hakim oluyorlar. Magazin dünyasının en büyük bilgi kaynağı aslında yine bu kedicikler oluyor. Bizden duyduklarını magazin basınına çaktırmadan sızdırıyorlar. Hani diyoruz ya bazen, aa bunu da nereden biliyorlar? <laughs> Bu tüylü paticikler anlatıyor, oradan biliyorlar. Bu arada kediler sadece kafelerde takılmıyor. Başka sorumlulukları da var. Mesela dondurmacı kedileri. Biz dondurmamızı alırken onlar orada görevlerinin başında. Dimdik ayaktalar. Peki sadece eğlence değil. Başka kediler de var tabii ki. Mesela burada gördüğünüz peyzaj mimarı kedimiz. Kafenin tamamen peyzajı ondan sorumlu, düzenlemeyi o yapmış durumda. Gayet de güzel olmuş. <laughs> Başarılı bir çalışma, bravo. Tabii onun dışında başka kediler de var peyzajdan sorumlu ama buradaki kedi biraz sorumluluğunu şaşırmış durumda sanki. İşi gücü bırakmış, kuş avlıyor. Daha doğrusu avlama hayalleri kuruyor. Bir tane de peyzaj mimarisi konusunda başarısız bir örnekle karşınızdayım. Sen kedicik çık ağaçlara, kendi başında ineme, orada debelen debelen debelen. Sonunda biri seni kurtarmaya yardıma geldiğinde de sanki o debelenen inemeyen sen değilmişsin gibi hop at kendini aşağı. <laughs> Neyse bir şekilde indi ya aşağı. <laughs> Mühim olan o. Sona doğru hızla yaklaşıyoruz. Sıradaki balıkçı kedimiz. Kedilerin balık konusunda ne kadar başarılı olduğunu bildiğimiz için daha fazla uzatmayacağım. Fazla söze gerek yok. Ve kapanışı bizim Loliş'le yapıyoruz. Lola'nın en başarılı olduğu mesleği kontrolörlük dışında, evde her şeyi kontrol edip her taşın altından çıkmak dışında pilates hocalığı. Benim formumu koruyabilmem için Lola alıyor yanına saati, bir saat tamamlanana kadar bana zorla pilates yaptırıyor. Çok da başarılı bu işinde. Lola'nın bir mesleği daha var. O da astronotluk. Mars'a giden ilk kedi ben olacağım diye iddialı. Ne dersiniz, olabilir mi? Bence olur gibi. <laughs> Bayağı kendisi bu işe adamış durumda olacağına inanıyorum.
Şimdilik kedilerin yaptığı meslekler bu kadar. Ama devamı da gelecek. Çünkü bu minikler asla durmak, dinlenmek bilmiyor. Umarım keyifle seyrettiniz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.